Selim Bey, siz beğendiniz mi?
Vallahi ben tatlı çok severim, çok da yerim, çok çeşit tatlı da yedim. Ee, baklava olarak yorumlamadım. Şerbetli tatlı olarak güzeldi, beğendim. Ee, hamur poğaça açma neyse tam ismini söyleyemeyeceğim. <laughs> Ee, maya
Hepsi birden o.
Sen ne dersen.
tadı ben de aldım. Genel itibariyle iç harcı güzeldi. Biraz fazla e, salçamsı bir kıvamı vardı. Genel itibariyle güzel ama diğer o şeyin adını bilmiyorum ama
Volovan.
Bolovan.
volovan.
Bolovan.
Onu beğendim. O biraz yemesi zevkli bir şeydi. Ben biraz milföy sevdiğimden genel itibariyle menün güzeldi yani.
Peki Selim Bey, eşiniz böyle e, şeyi sever mi? Hani böyle muhabbeti, sohbeti, dedikoduyu falan?
Çok bayılır. Bayılır ya, arkadaşlarla yapıyor.
Bayılır.
Evet.
Ha.
Evet.
Benden.
Şimdi anam siz çok fenasınız var ya, ikinizi bugün zor susturdum masada. Bak bak. Şimdi kulisime gidiyorum burada. Karanlık bir yerden geçiyorum. Aa, bir baktım sesler geliyor. Aa dedim kaynalar mı? Gelinler çıktı. Bir muhabbet, bir muhabbet. Buyurun, muhabbet ne üzerine?
Kayınvalidem de öyle, o da beni şikayet eder. Gez, gez, gezerim suç, alıyorum suç.
Ciddi misin?
E ben kendim çalışıyorum, kendim alıyorum.
Ciddi misin?
Ya da eşim alıyor. Al, aldığım suç, gezdiğim suç, özgürlüğüm suç.
Sen tek gelin misin?
Tek gelinim maalesef.
Kızı var mı peki?
Var iki tane görümcem var.
Ya işte kızları olduğu için böyle yapıyor.
Kızlarına bir şey demez, torunlarına bir şey demez ama bana, bana der.
Ya evet öyle oluyor zaten. Ge- Hep suçlu olan gelinler olur.
Evet. Hep, hep biz suçluyuz. Hiç bizim tarafımızdan bakmıyorlar. Ama mesela kayınvalidem bak burada programda görüyorum. Hep diğer gelinlerin tarafından bakıyor ama hiç benim tarafımdan bakmıyor.
Ciddi misin?
E bak burada hep sizi tutuyor.
Hiç öyle.
Hep bak birini tutuyor mesela.
Evet, bana çok güzel yorumlar yaptın. Ben de sanırım ki sana da aynı şekilde ya davranıyor.
Ama bak o mesela bak dedi ya ben ben erkek çocuklarını sordu ya Zahide Hanım mesela hepsini tek tek güzel dedi mesela erkekleri o da güzel bu da güzel dedi.
Sana daha çok iyi davranıyor sandım.
Çünkü benim kayınvalidem erkek seviyor. Erkek çocuğu seviyor. Yani hani öyle gelin ı-ı, erkek çocuğu sevsin.
Vay be, inanamıyorum.
Erkekler ne yaparsa, erkek çocuğu ne yaparsa kayınvalidem için doğru. Evet, evet tabii.
Gülistan Hanım.
Karşılığını aldık.
Ay ben bunu çok sevdim bu teyzeyi ya.
Karşılığını aldık.
Erkek olsun ona.
Annem evet erkek hastası.
Bayılır.
Ya
Evet evet
Çok sever.
sen erkek yedi tane erkek kardeşi var.
yedi tane erkek kardeşi var.
Evet, ben erkekleri çok seviyorum.
Ha, bir kız çocuğu senmiş, yedi tane oğlan kardeşin mi var?
Evet, evet. Yedi tane erkek kardeşim var.
Annen seni mi daha çok severdi, erkekleri mi?
Aa, anam oğlanlarına aşık.
Kız sen aynısını yapma bari.
Ya, yok, ben de yapıyorum aynısını.
Bak ya.
Evet, ben de yapıyorum maalesef.
Eşin senin iki tane kızın, bir tane oğlun mu var?
Evet, bir tane.
Eyvah, bir tek Selim var yani.
Evet, evet.
Ve tek bir gelin.
Bir tek gelin.
Kız sen gelin nasıl seçebildin? Hayret, nasıl verdin oğlanı?
Gelinimi çok isteyerek aldım Zahide Hanım. Çok beğenerek aldım.
Bak görüyor musun? Ha, ama şey söz konusu kızların olunca gelin ayrı kızlar ayrı galiba.
Hı hı. Ya kızın yeri başka, onu oğlanın yeri başka ama ona da kız evladı tabii. <laughs>
Ha, peki gelin yapsa kız yapsa Farklı mı? Yoksa ikisini de tolere edebiliyor musun?
Vallahi farklı olum yok olmaz ya. Dedikodu yapsalar olmaz be. Olmaz. Yok.
Olmaz mı?
Aa, olmaz.
Ama gelin de bak pek güzel, seni de pek seviyor.
Evet.
Ha?
Hı hı, biz birbirimizi çok seviyoruz biz.
Evet. Şükür. Ama gözünüzü seveyim. Sen yalnız değilsin.
şükür.
Anadolu'da pek çok kişi hala oğlan, oğlan, oğlan.
Ha, yok, yok.
en sonu oğlan, oğlan diyenler ne oluyor biliyor musun?
He.
Aa kızların başına kalıyor, kızlar da bakmıyor, en son geline kalıyor.
Öyle doğru söylüyorsun.
Fulya Hanım.
Efendim Zahide Hanım.
Bir şey mi söyleyeceksin?
Evet.
Söyle kuzum.
Ben Alisa'ya söylemek istiyorum.
Heh.
Eyvah, Alisa geliyor.
Selamun aleyküm. Hadi bakalım.
Ha, aleyküm selam.
Selamun aleyküm, yine başladık.
Alisa.
Eyvah.
Hani ben gelin e, kayınvalideleri kışkırtmıştım ya. E sen de gelini kışkırtmışsın. O zaman benden bu kadar memnun değilsin. Benden farkın ne kaldı?
Alisa her yeni gelende böyle yapıyor ama.
Ben ama ben konuşmadım ki, kız kendi konuşuyor. Bana sadece için döküyor, söylüyor.
Kız, kız kiminle konuşuyor? Kendi kendine konuşuyor.
Ben bir şey yap- Hayır da ben bir şey yapmadım ki. Söyle bana, içini dök demedim ki.
Sen sordun ya.
o kendisi. Hayır.
Aa.
Giderken, giderken konu açıldı ya, gitti sana
Sormuşsun.
Sen dedin ya, senin kayınvaliden de bak çok,
oturdu.
verdi
çok sen de sordun, ben de konuştum. sen sordun ya bana.
Nasıl yani? Aa, nasıl?
Eyvah Alisa, görüyorsun değil mi? O yüzden herkesle ne konuşacağını iyi bil.
Hayır. Hayır ya, kendisi söylemeye başladı.
Ektiğini biçti Alisa.
Yalnız burada anneniz haklı. Sen ona söyledin, aynısını şimdi kendin de yaptın yani.
Haklı burada, haklı.
Peki, hadi döndük arkadaşlar. Herkese afiyet olsun. Kaldırıyoruz masamızı. Bu masadaki hiçbir şey zebil olmuyor. Hele Ramazan'da daha da dikkat ediyoruz. Şu Allah aşkına şu arkadaşlarımızı bir görün ya. Bak nasıl geliyorlar bak. Bak hızla geliyorlar ve masayı kaldırıyorlar. Ay hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Harikasınız.
Mutfak Bahane.
Arkadaşlar bugün bir sürü hamur açıldı ve güzel bir lezzet vardı masada. O halde bir beklemiyorum bu masadan. Buyurun yazabilirsiniz. Hemen kapatabiliriz arkadaşlar. Herkes yazdıysa gönderin bana lütfen. Sizce kaçtır masa puanı?
yirmi sekiz Zahide Hanım.
Bence on altı.
on altı mı?
Evet.
Şiva kendi masasıyla karıştırıyor.
Annem dün on iki dedi. Şiva zaten sekiz kişisiniz annem.
Şiva her gün rüya görüyor.
Aynen. Ya da kendi masasıyla karıştırıyor.
Halüsinasyon bence.
Nasıl hissediyorsunuz? Volkan hesap yapıyor.
yirmi altı. yirmi altı Evet,
yirmi altı mı?
yirmi sekiz.
Zeynep.
Bence otuzdur.
Ben otuz.
Oo.
Abartma sen de.
otuz.
otuz mu?
otuz.
Yorumlarda birazcık evet atıştık ama.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bir yok. Hazır mısınız?
Evet.
Hazırız.
Hazırım.
Emin.
Hazırım.
Hiç ses çıkmıyor bu yavrumun ya.
Hazırım.
Maşallah.
Biraz-
Senden fırsat kalmıyor da evde konuşuyordur tahmin ediyorum.
Evet.
Hem de nasıl.
Bak o zaman geliyor masa puanı Zeynep ve Emin için. Hayriye'nin Zeynep'i için. Masa toplam puanı... yirmi dokuz puan.
Güzel puan. Çok yaklaşmıştım.
Güzel bir gün oldu. Güzel kapatıyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Yarın saat on dört olsun. Biz A T V ekranında yine burada olacağız. Sizi çok özleyeceğiz. Görüşmek üzere.
Elinde oklama merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.